Kerim tilaveti ve Mevlid-i Şerif ile taçlanacak inşallah. Bugünkü programımızı organize eden çok değerli sivil toplum kuruluşlarımız, yöresel derneklerimizin başta başkanları olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerine ve üyelerine Gemlik adına, Sayın Belediye Başkanım adına çok çok teşekkür ediyorum. Ve çok değerli ticaret odamızda sanayicilerimize vermiş oldukları destek için de ayrıca teşekkür ediyorum. İlk günden bu yana şahsi olarak çok defa nöbetimizi destekleyen sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız, borsalarımız zaman zaman da bu şekilde grup halinde yönetim kurullarıyla beraber bizi şereflendiriyorlar. Hepsine tekrar tekrar teşekkürler. Desteğinizi almış olmak bizler kadar halkımızı da son derece sevindiriyor. Başta halkımıza, sonra da çok değerli kurum ve kuruluşlarımıza çok kuvvetli bir alkış rica ediyorum ben.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip.
Mustafa Cemil isminde 2 yaşında bir erkek çocuğumuz, kırmızı tişört giymiş bir erkek çocuğumuz kaybolmuş. Vatandaşlarımızın duyarlı olup ses kabinine getirmelerini rica ediyoruz çocuğumuzu. Sevgili